Selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Önceki videodan kalma bayağı sinirlerimiz bozuktu. Onu toparlamaya geldik diyelim. Şimdi şöyle. Geçen bölüm bayağı bir sıkıntı çektik, dert çektik yaklaşık 4-5 saat civarında. Onu bir editleyeyim dedim. Boşa gitmesin dedim. Saçma böyle sinir dolu ama belki izleyiciye keyif verir diye düşündüğüm bir video haline geldi. Her neyse şimdi onu telafi etmek için Carcharo, gerçek bir Carcharo evcilleştirme videosu yapacağımı düşünüyorum. Ve bu şekilde yola çıkacağız şu anda. Yardıralım madem. Önceki videodan edindiğim tecrübelerle beraber gittim. Köri falan hazırladım. Hipotermik yalıtımlar falan filan. Çar donuyor. Saçma sapan işler oluyor. Canım tükeniyor. Eve gitmem gerekiyor. Onu bunu falan. Her şeyi hallettim abi. Şu anda ağırlık işini de hallettim. Ağırlık işi de şöyle. Gideceğiz. Bir oraya gidelim. Evet abi geldik. Bu kuduruk burada. Bu kuduruk burada. Ben burayı topladım. Düzeneyi falan hazırladıktan sonra tekrar gelelim. Şimdi burayı kocaman bir böyle yer yapmak istiyorum ben, tamam mı? Onu yaparken de burayı hızlandırayım. Şimdi izle abi. Kuşumuzu bir kaçıralım. Şimdi aslanım gel bakayım sen bana. Gel bakayım. Oh my god. Oh my god. Gel oğlum gel gel. Ne bu orospuluk? Hayır.
Şşş. İzle izle, bana bak bana. Hadi artık, hadi hadi. Ol. Hah. Karnoyu da al. Bununla kaç oldu? Abi çok fazla oldu. Çok fazla oldu. Buna bir kuş daha verirsem okeyiz. Ha sürüklüyorum. Götürmem lazım hızlıca. Hadi. Abi onun bitti ki. Çoktan bitti onun. Bir karno daha verebilseydim iyi olacaktı ona. Yarı olsaydı belki şu an tamamlardı onu. Okey. Sıkıştım. Bana da vurdu. Oğlum olmuş. Olmuş. Olmuş olmuş olmuş, dur. Gel buraya. Gel çabuk buraya. Gel buraya. Olmuş. Abi yaptım. Yaptım lan oğlum. Ah. Ah. Yaptım. Senin anana. Aa, elim ayağım titriyor. Yemin ederim elim ayağım titriyor şu an. Gel buraya. Gel buraya, yaptım. Abi bu kadar basit. Bu kadar aslında basit ama yok. Gel buraya. Orada karnavalı <laughs> Karno'yu işaret etmiştim. Ona gidelim. Ona gidelim. Elim ayağım titriyor. Abi 4-5 saatlik uğraş sonucunda bu oluyor ya şu an. Gerçekten kafayı yiyorum yani. Gel buraya gel. Gelin buraya abi. Şu an bak bak öldürme çılgınlığı. Acayip hızlanıyor çağır. Bak şimdi bak. Şu alttaki doldukça daha beter oluyor çağır. Çok iyi abi. Şunun sağ tıkı şu değil miydi? Oğlum bu ne? Sürü lideri Ulu Kurt. Öldür. Kır burayı. Şurada bir Rex'imiz var. Rex'le bir kapışalım. Rex'le bir yan yana gelelim ya. Oğlum burada şey var lan. Gel buraya gel.
Niye kaçıyorsun kral? Aa sen kaçıyorsun benden ama ya. Olmadı ki bu. Bak bak koşmalara baksana. Birden hızlanıyor çar. Bunları da halledelim. Her şey, her şey, her şeyi. Önüne gelen her şeyi öldür. Önüne gelen her şeyi öldür. Şuradan geçer. 72 level gümüş. Şurada ne var? O ne lan öyle? Yutanius. Tek atarım ki size. %63 olduk. Kaç saniyemiz var? Çok daha saniyemiz var. Sıkıntı yok. Daha çok saniyemiz var. Yine bunlar. Oo, %16 level. Bununla direkt olurum bu arada. %90. %98. Bir şeye daha, bir canavara daha oluyorum. Bir yaratık daha kesersem oluyorum. Herhangi bir şey. Oha. Düşünce fall damage yedi lan. Gel buraya gel. Sen ol. Aha. Sonunda abi. Sonunda abi dedim yapacağım demedim mi ben? Ben yapacağım dedim. Bir dakika bunlar ne yapıyor bana? Şöyle. Oğlum ben seni eğitirken böyle mi eğittim kanka? 90 vuruyor lan. 80. Canı iyi. Full fiziksel hasar kasıyoruz. Full fiziksel hasar. Full al, full, full artı full. Hemen binelim buna. Sen ne yapıyorsun kanka? 200-200 vuruyoruz şu an. Abi heyecan bastı ya. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Bu çar aşağıdaki o 4 yazıyor mesela. Oğlum Megaloceros 100 level ya. Bunu eğitsem güzel olurdu ya. Abi Alfa Raptor var. Alfa Raptor'u öldürürsem çok level alırım bu arada. Kaka yapmayla mı uğraşıyorsun gerçekten? Hadi artık ya. Yavaş öldürüyorsun ha. Şunu bir itsene. Zıplat bunu ileri. Heh, yaklaşamasın bize.
Aynen geberdi. Şu görmüyor bizi. Bir level verelim. Oh my god. Alfa Raptor bayağı level verdi kanka. Bu level'ı full fiziksel hasara verirsem. Ne oldu fiziksel hasarı şu an? Oyunu bozduk. Oyunu bozduk. Kaç vuracaksın? Heh, buyur. 400 vurmaya başladı çar. <laughs> Al sana ölüm makinesi. Al sana ölüm. Koşmalara baksana. Al sana ölüm makinesi kanka. Ha, bir şey gördüm yanlışlıkla. Vurayım bari. O burada sürü varmış. Bak aşağıdaki bar şey doldukça hasarım artıyor. Hasar yüzdesi artıyor sürekli. Sürekli hasar yüzdesi artıyor aşağıdakileri şey yapınca. Okeyiz ya. Çok okeyiz bence şu an. Benim kuşum nerede bu arada? Benim kuşum şurada, evet. Benim kuşuma saldırmıyorlar değil mi? Burada ne var? Kerato. 80 level. Selam kanka. Öyle miymiş? Kanka seni buraya sokmaya çalışıyordum, hatırlıyor musun? Sana isim vermedik bu arada. Sana ne vereceğiz? Giga'ya King dedik. Buna da God diyelim ama. <laughs> Terminator olabilir mi? Terminator olabilir mi? Terminator. Bir dakika. Bu beni çok uğraştırdı. Bak bu yaratık beni çok uğraştırdı. Terminator yapacaktım ama yok. Şimdi bu şeytan abi. Şeytanın <laughs> ismi ne olabilir, dünyadaki ismi? Cemil olabilir mi? Cemil. Cemil Suat. Cemil Suat. Ark'taki şeytan bu. Bu Ark'ın şeytanı. Kuşum nerede? Kuş nerede? Kuş nerede? Oh my god. Bravo. Kuş yok. Kuş yok.
Citroen, Citroen, Citroen.
Aa. Oğlum nasıl kıydınız lan kuşuma? Ne öldürdü acaba?
İşte biri gider biri gelir olayı ya. Taza rip diyelim. O7 Taz. Ya yapacak bir şey yok abi. Ben bir kuş daha yaparım ama bir tane daha karka yapamam. Zaten yapamadığım bir karka için önceki bölümde Taz'ı zaten kaybetmiştim. Tekrar yaptım. Gider bir daha yaparım, sıkıntı yok. Önemli olan karka. Şimdi bunu eve götüreceğiz. Eve götüreceğiz. Giderken de tabii her şeyi öldürerek, her şeyi paramparça ederek gideceğiz. Buradan yardıra yardıra eve gidiyoruz. Ama gitmeden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Alfa. Şunlara gideceğiz. Bunların hepsine gideceğiz. Bunların hepsini öldüreceğiz baba. Önce bir Karno'ya gidelim. Sonra Raptor'lara yardırırız bizim evin oradakilere. İşte burada. Gel buraya gel. 12K canı var ha. Sen bana dalamayacaksın ki. Vuramayacaksın ki hiç. <laughs> Ben seni hep iteceğim. Böyle bir uzaklaş. Ama uzaklaşmadın. Isırdı, kanıyoruz şu an. Ya bir sıçma bir kere. Bir sıçma. Savaşırken de sıçıyor ya. Bu arada çok iyi vuruyoruz ya. Zınk diyoruz. Lazım değil. Lazım değil. Şu an var ya Game of Thrones'taki şeylere benziyor ha. Saçlar falan. Jon Snow'a benziyor lan. Karno. <laughs> Alfa Karno kolu. Kolsuz ki oğlum o. Kolu yok ki onun. Neyse. Hadi gidelim. Yardır yardır yardır. Koşmalara baksana abi. Aa, burada ne varmış? Hemen bunu açalım. Şurada. Bol bol level alacağız şimdi raptorlardan. Şuradan açar mıyız? Açtık aynen. Neymiş bu?
After going over my notes from Mei Yin's camp, I that the animals on this island are not only used to humans, but used to captivity.
DNA MNA işleri. Bir şey diyeceğim. Bunlar nerede doğuyor? Eve geldim bu arada. Bunlar nerede doğuyor oğlum? Aşağıda şeyler mi var acaba? Bir tane şu dağda, bir tane solumda, bir tane sağımda. Ama 8 ve 4 level da az değil miymiş be kanka? Aa burada lan.
Ne oluyor abi burada? Şuraya bir böyle girsem hepinizi fırlatsam falan. Nasıl olur? Oğlum 100. 100 olunca ne oluyor ki? Daha olmuyor mu? He, 100'den fazlası olmuyormuş demek ki. Ben orada kazayla Alfa Raptor'u da öldürdüm değil mi? <laughs> Çok fena bu şu an. Ya tam sınırına ulaştı. 1200 vuruyor çar. Mükemmel. Ya bir yerde de dur demek lazımmış bu çara, değil mi? Şu an benim şu Giga'yı Miga'yı öldürür bu arada. Baksana yan yana gelince neredeyse eşit gibiler ama. Şimdi birbirlerinin counter'ı galiba bu Gigalar. Şuradaki Raptor'u da öldüreyim. Şu Alfa Raptor'umuzu da öldürelim. Başka alfamız varmış, ona bakacağız. Tek yedin oğlum. Şaka mı bu? Yerde şeyler falan var. Tek yediniz. Ve bunları dönerek alabiliyorsun. Bak kitin keratin farmı resmen. <laughs> Bir aralar bu arada terizinolardan korkardık. Ve terizino avlamak için, bak şu önümdeki çarı avlamak için tüfek yaptığımızı bilirim. Vay be. Vay be terizinom. Tek yiyeceksin lan. <laughs> Kanaya kanaya öleceksin ki sen. Ha bir de geldin bana vuruyorsun. 100 canın kalmış bir de gelmiş bana vuruyorsun.
Yazık kafana.
Şurada şöyle bir dönelim. <laughs> İşte böyle. Yani Carcharo böyle bir yaratık. Koşuşlara baksana kaçla koşuyor resmen. Yani bir yaratığın, bir dinozorun ulaşabileceği maksimum hız. Ah. Maksimum güç şu anda yani. Kaç level oldu? 170 level oldu çar. 220 fiziksel hasarı oldu. Gerçekten fiziksel hasarı da çok fazla şu an. Başlıyoruz. Hadi aslanlar. Bırak. Oğlum bu ne böyle?
Oğlum ne oluyor? King Giga öldü. Oğlum ne oluyor? O nasıl bir şey? Abi hepsi öldü ki orada. Aa ne kadar güçlü. Bir şey diyeceğim. Bu öldürdü beni. Giga öldürdü beni, Giga. Giga ani hasar yiyince deliriyordu ya. O yüzden King seni öldürdü mü dedi. Bir şey yazdı orada. Taz gene öldü. Gene bir... <laughs> Aa bak benim eşyalarım. Bu yemiş oğlum beni. Beni Giga yemiş. Giga sinirlenince dağıttı ortalığı bu arada. Abi Giga'yı kızdırmayacağım ya. Şimdi ne oluyor lan dışarıda? Gene bir şey geldi. <laughs> Gene bir şey geldi. Anasını ağlatıyorlar. Abi böyle bir şey yok ya. İki tane kral ya. Ama bu çok hasar yedi ya. Hala canını toplayamadı. Evet abi, sonunda başardık. Carcharo'yu evimize de getirdik. Her şeyi bitirdik. Kafamız rahat. Carcharo da bu task de tamamlandı yani. Beğenip abone olmayı unutma. Seviliyorsun. Yorum yapmayı unutma. Okuyorum bu arada. Görüşmek üzere.